Günlük İngilizce öğren tek yol. Daha kaliteli videolar için videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Bir kez daha. One more time. Bir kez daha. One more time. Hiçbir şey bilmiyorsun. You don't know anything. Hiçbir şey bilmiyorsun. You don't know anything. Buna inanabiliyor musun? Can you believe that? Buna inanabiliyor musun? Can you believe that? Bir hikaye yazmam gerekiyor. I need to write a story. Bir hikaye yazmam gerekiyor. I need to write a story. Yazmakta iyi değilim. I am not very good at writing. Yazmakta iyi değilim. I am not very good at writing. Yarın buluşabilir miyiz? Can we meet tomorrow? Yarın buluşabilir miyiz? Can we meet tomorrow? Seyretmek ister misin? Do you want to see it? Seyretmek ister misin? Do you want to see it? Alışverişe gideceğim. I am going to go shopping. Alışverişe gideceğim. I am going to go shopping. Yemek yapacak mısın? Are you going to cook? Yemek yapacak mısın? Are you going to cook? Hafta sonunun tadını çıkar. Enjoy your weekend. Hafta sonunun tadını çıkar. Enjoy your weekend. Çok güzel bir odan var. You have a very nice room. Çok güzel bir odan var. You have a very nice room.
Görebilir miyim? Can I see it? Görebilir miyim? Can I see it? Burada tatilde misin? Are you here on holiday? Burada tatilde misin? Are you here on holiday? İş için buradayım. I am here on business. İş için buradayım. I am here on business. Buraya ilk gelişiniz mi? Is this your first time here? Buraya ilk gelişiniz mi? Is this your first time here? Deneyebilir miyim? Can I try it on? Deneyebilir miyim? Can I try it on?